Merhaba arkadaşlar, Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size kalan iplerinizi nasıl değerlendireceğinizi göstermek için yapacağım çok güzel bir model var. Burada tabanı koyu renk kullanarak yaptığım minik bir modelim var. Burada ise tabanını beyaz kullanarak yaptığım bir model. Arka yüzden bu şekilde, ön yüzden de bu şekilde görünüyor. Kullanacağım ipim her zamanki gibi Ören Bayan Madame Koton olacak. Bu ipi çok seviyorum. Kullansanız eminim siz de çok beğeneceksiniz. 100 gramlık bir yumak, 280 metre, %49 pamuk, %51 akrilik bir ipim. Bu çağla yeşilinin renk numarası 20. Burada bir renk cümbüşü var gördüğünüz gibi. Siz de kalan iplerinizi değerlendirmek için bu modeli çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi hazırsak modelimizin yapımına başlayabiliriz. Şiş numaram 3,5. Renklerimin numaralarını da söyleyeyim bu arada merak edenler için. Bebek mavisi olan 31, lacivert ipim 11 ve turkuaz olan ise 16 numara. Ben tabanımı lacivertle koyu olan iple başlamak istiyorum. Bu model tek sayı ilmekten oluşuyor. Yani 3, 5, 7, 9, 11 şeklinde tek sayı kullanmanız gerekiyor. 4 artı 2 toplam 6 sırada yapacağız. Model arka yüzde yapılıyor. Düz ve ters örgü modeli kullanacağız. Hem basit hem de çok şık bir model. Renk geçişlerini de arka yüzde yapacağız. Şimdi ben şişime toplamda 15 ilmeği atarak başlamak istiyorum. 15 ilmeğimi hazırladıktan sonra arka yüzden bir sıra ters, ön yüzden bir sıra düz örerek 2 sıra örmüş oldum. Ben direkt modele geçiyorum. Siz yapacağınız yelek, hırka, süveter ya da şapka gibi modellerinizde altına lastik ekleyebilirsiniz. Haroşa, 1+1 lastik ya da farklı bir modelde olabilir. Şimdi arka yüze geçiyorum ve burada ilk renk geçişimi hazırlayacağım. Mavi renk ipimi aldım. Burada renk geçişlerini yaparken ilk ilmeği mutlaka örüyoruz. Genelde ben kenar ilmeklerimi örmem ama bu modelde örmek durumundayım. İplerimizi keserek ya da yürüterek devam edebiliriz. İlk ilmeği ördükten sonra ikinci ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum.
Sıradakini ters örüyorum. Diğerini örmeden sağ şişe alıyorum. Bir ters örüyorum, bir örmeden sağ şişe aktarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tek sayı olmasının sebebi de sıra sonunda anlaşılacak. Sondan bir öncekini aktarıp diğerini ters örerek sıra sonuna geliyorum. Örgümün yönünü çevirip ön yüze geliyorum. Burada kenar ilmeğimi örmedim. İpimi öne alıp tüm ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Hem ördüğüm hem de aktardığım tüm ilmekleri hiçbirini atlamadan ters örüyorum. Son ilmeğimi de ters ördüm. Arka yüze geçiyorum. Lacivert ipimi öne aldım. Kenar ilmeğimi örüyorum. Dediğim gibi renk geçişlerinde bu önemli. Hemen bir alt sıradaki ipimi biraz sıkılaştırıyorum ki gevşek kalmasın. Ve sıra sonuna kadar tüm ilmekleri ters örüyorum. Bu taban rengim olan lacivertin ilk sırası. Birinci sırayı ters ördüm. Çevirdim, ön yüzdeyim. İkinci sırayı düz örüyorum. Sıra sonuna geldim. Örgümü çevirdim. Üçüncü sırayı arka yüzde olduğum için ters örüyorum.
Sıra sonuna geldim. Modelimi tekrar çevirip ön yüze geliyorum ve dördüncü sırayı düz örüyorum. Böylece modelimin ilk renk geçişini tamamlamış oldum. Mavi rengimi kullanarak 2 sıra ördüm. Lacivert rengi 4 sıra ördüm. Toplam 6 sırada ilk modeli tamamladım. Örgümü çevirdim. Arka yüzdeyim ve diğer rengime geçiyorum. Turkuaz ipimi aldım. Ben iplerimi kaydırma tekniği kullanarak yukarıya doğru taşıyacağım. Kesmeyi tercih etmiyorum. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi ördüm. Yanındakini örmeden sağ şişimi aldım. Diğerini ters ördüm. Örmeden aldım. Bu arada biraz sırada kullandığınız ipi biraz çekerek o gevşekliğini almanız gerekiyor. Yoksa burada çok kötü bir potluk oluşuyor. Devam ediyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum, diğerini aktarıyorum. Bir ilmeğimi ters örüyorum, diğerini aktarıyorum. Ördüm, aktardım. Ördüm, aktardım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Bu diğer rengin ilk sırası gibi düşünürseniz örgümü çevirdim. Ön yüzdeyim ve tüm ilmekleri ters öreceğim. Hem aktardığım hem de ördüğüm tüm ilmekleri ön yüzde ters örüyorum. Bu modelimin ikinci sırası.
Örgümü çevirdim. İpleri yürüteceğimi söylemiştim. Şimdi taban olarak kullandığım lacivert ipimi diğer iki ipi kavrayacak şekilde bu şekilde en altından geçiriyorum. Böylece bunu çektiğimde diğer ipler de yukarıya kendiliğinden gelmiş olacak. Renk geçişinde ilk ilmeği örüyorum. Arka yüzdeyim ve mavi ipimi çekerek sıkılaştırdım. Pardon, turkuazı. Arka yüzde olduğum için ters örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar taban rengim olan lacivertle tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Bu birinci sıra. Sıra sonuna geldim. Ön yüze geçiyorum. Ön yüzde tüm ilmekleri düz örüyorum. Bu da ikinci sıra. Sıra sonuna geldim. Tekrar örgümü çevirdim. Arka yüzdeyim, ters örüyorum. Bu da üçüncü sıra. Gördüğünüz gibi model ters ve düz örgü örerek yapılıyor. Basit ve şık bir model. Ve tekrar örgümü çevirip ön yüze gelip dördüncü sıramı düz örüyorum. Böylece bir renk geçişini daha tamamlamış oldum. Bu iki renkli değil de daha fazla renk kullanarak da yapabilirsiniz. Kalan bütün iplerinizi değerlendirmek için rengarenk de yapabilirsiniz.
Evet. Renk geçişinde kullandığım turkuazı 2 sıra sayıyorum. Taban rengim olan laciverti 4 sıra sayıyorum. 6 sırayı örmüş oldum. Şimdi yeniden mavi olan ipimi kullanacağım. Bir kere daha göstereceğim nasıl yaptığımı. Renk geçişlerinde kenar ilmeğini örüyoruz. Yanındakini örmeden alıyorum. Bir alt sırada kullandığım laciverti çekerek boşluğunu aldım. Yanındakini ters örüyorum. Bir tane örmüyorum. Bir örüyorum. Örmeden alıyorum. Ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde kontrollü bir şekilde devam ediyorum. Renk geçişleri arka yüzde oluyor. Ön yüze geldiğimde ise tüm ilmeklerimi ters öreceğim. Ön yüzdeyim fakat ters örmem gerekiyor. Hem aktardığım hem de ördüğüm tüm ilmekleri ters örüyorum. Sıra sonundayım. Tekrar arka yüze geçince burada taban rengim olan laciverti yürüterek diğer iplerimle birlikte kenar ilmeğimi ördüm ve ters örmeye devam edeceğim. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. Daha önce yaptığım modeli göstereceğim. Burada da gri ve pembeyi kullandım. Taban olarak da beyaz rengi kullandım. Siz de elinizde kalan tüm ipleri değerlendirmek için bu modeli çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizinle kalan iplerimizi değerlendirmek için çok güzel bir model öğrendik. Ön yüzden ve arka yüzden bu şekilde görünüyor. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.